Merhabalar sevgili aslanlar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyorum. Güzel aylarınız olsun inşallah. Ee, Mart ayını anlatacağım size. iki bin yirmi altı yılı Mart ayı sevgili aslanlar. Aya girer girmez aynı geçen ayda olduğu gibi üç Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Başak Burcu sizin, e, efendim, e, mal eviniz. Mal eviniz ve, e, kazanç eviniz, yatırım, kazanç, para, mal, e, bunlarla ilgili bir şeylerin son bulun-, buluşunu, son buluşunu konuşuyoruz. Son bulacak. Bir şeyler bekliyordunuz malla ilgili, bunlarla ilgili olumlu, olumsuz. Tabii kime göre olumlu? Bazı şeyler bazılarımıza göre olumlu, bazılarımıza göre de olumsuz olabiliyor. Efendim varsa böyle bir hikayeniz, bu hikaye sonlanıyor artık sevgili İlkoş. Efendim şimdi bütçeniz, mal varlıklarınız ve parayla kurduğunuz ilişkiler böyle bir, e, şeyde olacak, bir sınavda olacak. Sınav nerelerden geliyor? Değerli dostlarım, sınavlar hep Satürn'den gelir. Satürn de ona uygun bir yerlerde. Şimdi uzak yollar, uzak yollardaki mallar, e, efendim uzak, e, yollardaki, e, miras kavgaları veya sen benim adıma yaptın, ben senin adına yapmadım gibi, e, bir konular. E, efendim bu ay tutulması, e, bir gelir kapısının kapanmasına, yepyeni bir gelir kapısının açılmasına neden olabilir. Şimdi efendim belki, e, aslanlar severler para harcamayı. Şimdi para harcamayı seven o aslanlar kendilerine yepyeni bütçeler ayarlayacaklar. Nasıl biliyor musunuz? Daha az para harcayayım, daha olumlu şeylere para harcayayım, daha değerli şeylere, daha sonra işime yarayacak şeylere para harcayayım diye böyle bir, e, tutulma bunları size yaptırtabilir. Biraz da bugüne kadar nelere yatırım yaptınız, nerelere paralar harcadınız, nelerle uğraştınız maddi anlamda, nasıl, e, efendim mallar aldınız kendinize ya da almadınız, bunları da kendi kendinize sorgulamanıza neden olabilecek bir tutulma bu. Şimdi efendim bu tutulmanın dışında biliyorsunuz bir de bir, e, efendim yeni ayımız oluşuyor her ay. E, on dokuz Mart'ta bu yeni ayımız, e, Balık burcunda.
Şimdi dikkatinizi olduğu gibi eşinizin veya ortaklarınızın, eşinizin ailesinin paralarına, borçlara, kredilere, belki uzun zamandır bir yerlerden bir borçlar almak istiyorsunuz ama bir türlü onaylanmıyor. İşte bir kredi, bir bir şey. E, bunlarda da efendim ne olacak? Bunlarda da bir güzel bir ışık yayıyor size bu yeni ay. Önünüzü aydınlatıyor. Kredi başvurunuz varsa e, kesinlikle e, efendim hava durumu son derece uygun. Varsa almanız için, yoksa da başvurmanız için. Bunu canı gönülden söyleyebilirim. Neden biliyor musunuz? Hem tutulma mal evinizde hem de burası finansla ilgili bir yeni ay olduğu için yepyeni bir yatırıma adım atma zamanı olabilir. Ee, aynı zamanda efendim sizi e, bunalıma sürükleyen, melankoliye sürükleyen e, böyle bir şeyler de size yaratabilir. Neden? Çünkü balık biraz da o konulara, böyle o durumlara da sebebiyet verebilir. Olur mu? Çok dikkatli olun. Kararlarınızda, adımlarınızda, yapacağınız yatırımlarda sevgili aslanlar çok ama çok dikkat. Ay sonuna geldiğimizde yirmi dokuz Mart iki bin yirmi altı günü bir değişiklik var hayatınızda. İlişkiler, evlilik, iş ortakları, çalıştığınız, birlikte çalıştığınız insanlar, birlikte yaşadığınız kişiler, ev arkadaşları, efendim kampüs arkadaşları, hikayenize göre. Şimdi efendim bunlara şöyle bir bakıp hangileri sizin için uyumlu, hangileri uyumsuz, artık kimler hiçbir türlü sizi anlamıyorlar, sizi efendim dinlemiyorlar, sizin onların size hiçbir faydası olmadığını, e, olmadığı için daha doğrusu ayıklama ihtimaliniz yüksek. Şimdi efendim aldığınız kararlar, e, yaptığınız işler e, size e, çok güzel bir hamaset verecek. Çünkü güzel, yani güzel bir ay. Özellikle de finans konularında. Tamam mı? Şimdi efendim çok sevdiğiniz günlere geldi sıra. bir Mart, iki Mart e, Ay Aslan Burcu'nda olacak. E, ondan sonra da üçünde bir ay tutulması var. Şimdi bu ay tutulması Plüton'la Kovayla e, Plüton e, Kova e, Plüton Kova burcunda ya. Şimdi Uranüs de hali hazırda Boğa'da, burada bazı kargaşalar yaratabilir. Şöyle ki e, hani ben çok şanslıydım bu ay, hani ne oluyor? E, işte bak her şey ters gidiyor. Kavga dövüş işte falan filan. Sakın bunları demeyin. Demeyin lütfen. E, çünkü bunlar geçici. Şimdi belki düğümlenmiş bir hikaye, düğümlenmiş bir e, e, maddi konu veya iş konusu, bir yatırım konusu, bir ev konusu. Burada düğümlenmiş kalmış, sizin lehinize olmamış. Ama bunlar gündeme gelecek ve burada e, değişik kararlar alma ihtimaliniz var. E, efendim şimdi bu karar hem sizi ilgilendirecek hem de çevrenizi ilgilendirecek. E, şimdi burada ne yapın biliyor musunuz? Çok iyi düşünün. Çünkü aile fertlerini de ilgilendirebilir bu vereceğiniz kararlar. Efendim şimdi e, dört Mart e, sanki e, sanki böyle şaşkınlık içinde olabilirsiniz. Neden? Hani bu kararları vereyim mi vermeyeyim mi? Bu e, maddiyatla ilgili. Bakın maddiyatla ilgili e, şimdi üçünde bir tutulma oluyor ya, dördünde de haliyle bir e, sallantıda oluyoruz. E, bir gün önce bir tutulma olduysa güneş ya da ay, e, özellikle de maddi e, konularla ilgiliyse burada sizi biraz böyle bir tedirgin edebilir. Bakın e, Venüs e, bu süreçte e, Koç burcunda olacak. Size göre e, size göre değerli bir yerde, güzel bir yerde. Ay Terazi burcunda beş Mart, altı Mart, yedi Mart. Bu e, durum e, romantizmi gündeme getirir. Birilerinden hoşlanabilirsiniz, birileri sizden hoşlanabilir ama sizin gündeminiz e, aile, aileyle ilgili ve de değerli dostlarım burada e, malla ilgili. Mal, mülk, para, harçlık, hikayenize göre belki bir e, efendim bir öğrencisiniz, e, işte ailenizle harçlık içinde bir bazı sorunlar yaşanabilir, değil mi? Eşinizle yaşanabilir. E, şimdi e, sekiz dokuz yine bazı tartışmalar var. Yani şimdi şöyle bir söyleyeyim size. E, Ay Akrep Burcu'nda olacak çünkü bu sekizinde. E, burada e, Akrep size iyi gelmiyor. E, duygusal anlamda bazı tartışmalar eşle, e, sevgiliyle, nişanlıyla, e, arkadaşlarla bunlar da olabilir. Veya işte çalıştığınız arkadaşlarla e, kargaşa dediğim, münakaşa dediğim yani anlaşmazlıklar olabilir. Böyle bir durum söz konusu.
Şimdi on, on bir, on iki çok güzel günler. on Mart, on bir Mart, on iki Mart. Bakın nasıl geçti günler. Şimdi demek ki ilk on gün, niye istediniz günleri çok fazla? Hani Yasemin abla bilelim ne oluyor? Onlar çok güzel. Ben size diyorum ki fazla da günleri tutturamıyorum çocuklar. Yani çok da uzun sürüyor bunları yazmak. Siz diyorsunuz ki yok yok tutuyor tutuyor. Siz sen bize yaz, biz ona göre hareket ediyoruz. Peki o zaman ayın e, bu onunda başlayan güzellikler şöyle bir devam ediyor. on dördünde on üç on dört sizden saklanan bir e, durum ortaya çıkıyor. Venüs buna yardımcı. Satürn ve Neptün buna yardımcı oluyor. Şimdi belki rahatsız edebilir bu ortaya çıkan, e, sizden gizlenen durum. Ama yine de siz mutlu olacaksınız. Niye? Çünkü hem hava durumu çok güzel, işiniz gücünüz yerine geliyor ve de e, iyi ki öğrendim. Yani bir şey olumsuzsa bile öğrenmemizde gizli saklıysa e, fayda var her zaman. Efendim şimdi ay on beşinde on altısında Kova burcunda e, Plüton'la buluşuyor, Mars'la buluşuyor. E, burada siz biraz böyle bir tedirginlik yaşayabilirsiniz. Çünkü Uranüs'le de, Boğa'daki Uranüs'le de bunlar bir savaş halindeler. Ama yine de önemli sürprizler. Yani hem e, e, sarsılıyorum, strese giriyorum, hem de çok güzel sürprizler de peş peşe geliyor. Efendim yeni ay on dokuzunda dedim, e, Balık burcunda e, güzel buluşmalar, güzel sözler, romantizm, e, güzel. Birileri size yardım eli uzatıyor. E niye ben yardıma mı muhtaç? Hayır efendim, destek eli, yardım eli. Yardıma ihtiyaç varsa yardım, desteğe ihtiyaç varsa destek sevgili aslanlar. Ee, önemli maddi kararlar işlerinizle ilgili, belki bir e, efendim zam isteme, belki bir e, yetersizlik söz konusu. E, bunlara da parmak basıyorsunuz ve e, konuşma. Konuşmalar var. yirmi Mart, yirmi bir Mart e, randevularınıza, sağlığınıza, e, buluşmalarınıza çok dikkat edin. E, sözlerinizden geri dönmeyin. Geçmişte kalan bir sağlık sorunu tekrar gündeme gelebilir.
E, şimdi yine geçmişte kalan bir, e, efendim sevgili, bir, e, bir sevgili, bir arkadaş, dost, yakın dost ama. Yani sevgili gibi dost tekrar, e, yanınızda veya bir yerde görüşme ihtimaliniz olabilir. E, efendim ay sonuna doğru, yani yirmi ikisinden sonra aileyle ilgili, e, olumsuz konular, efendim anlaşmazlıklar, e, son buluyor. Şimdi Merkür, e, normal seyrine, e, e, şimdi Merkür'ün, e, efendim yeni ayın, dolunayın, bunların hep vi-, videosunu efendim hazırlıyorum. Yazıları tamam. E, Merkür, e, Güneş, e, efendim, e, Koç burcunda, e, Venüs, Satürn ve Neptün. O kadar size iyi geliyor ki. Şimdi Aslan, Koç, yani onlar ayrılmaz ikili, çok güzel anlaşan ikili. yirmi iki Mart, yirmi üç Mart, e, bazı kararları erteleyin, bekleyin. Özellikle de yirmi beşinde, e, hava durumu biraz böyle bir karışık. Nasıl karışık? Yapayım mı, yapmayayım mı? Yani etkiler, size olan etkiler bu durumda olacak. E, efendim hava durumu biraz, e, ince eleyip sık dökü-, dokuma zamanı. E, bazı konuşmalar sizi rahatsız edebilir. E, yirmi altı yirmi yedi yine ama çok güzel bir iş hallediyorsunuz. Yani o kadar güzel bir şey. Hani yine finansla ilgili bakın. Finansla ilgili, işle ilgili bir aldığınız bir destek finansa dönüşebilir. Tabii hikayenize göre. yirmi sekiz yirmi dokuz, e, çok rahatsınız. Kalbinizi böyle dinliyorsunuz, rahatsınız. Oh kurtuldum diye bir durum söz konusu. yirmi dokuzu gerçekten çok ama çok güzel. Neredeyse bütün dünya için, bütün burçlar için çok güzel bir gün yirmi dokuz başlangıcı. E, rahatsınız. E, efendim çok güzel sözler dinliyorsunuz, görünüyorsunuz, parlayacaksınız. Yani üzerinizden baskılar kalkıyor değerli dostlarım. E şimdi efendim otuz Mart, otuz bir Mart, e, sanki ertelediğiniz bir iş, bir durum, bir şey tekrar gündeme getiriyorsunuz, gündeme alıyorsunuz. Çünkü artık çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. E, umarım, e, şimdi bazı, e, fuzuli dediğimiz, hani fuzuli insanlar vardır ya, işte her şeye karışırlar. Bunları dinlemeyin sakın. Sakın dinlemeyin, aldırmayın. Kendi bildiğinizi yapın. Kararlarınızı çok güzel düşünerek verin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.